Kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeçlerim. Sizin için yapıyorum sevgili kardeşlerim. Beni izleyenin negatifi doğaya bırakıyorum sevgili kardeşlerim. Sevgili arkadaşlarım, sevgili yengeç burçları, pozitifine olun. Negatifinizi doğaya bırakıyorum. Pozitifin de gelmesine sevgili yengeçlerim. Sizin için yapıyorum sevgili kardeşlerim. Sevgili yengeçlerim, evliliğiniz çok güzel olmaya başladı. Evli olanlar daha güzel olmaya başladı. Ahenkle dans etmeye başladınız. Çok güzel. Yani mükemmel olacak. Kutlama yapabilirsiniz. Doğum gününüz olabilir. Evlilik yıl dönümü olabilir. Nişan düğün olabilir. Çok güzel, mutlu ve huzurlu olacaksınız sevgili yengeçlerim. İkizler Burcu'ndan güzel bir haber alabilirsiniz. Evlilik teklifi alabilirsiniz. Yani müjde alabilirsiniz İkizler Burcu'ndan. Çok güzel geldi. Evinizde bir nankör bir kadın var. Güzel ama nankör. İki yüzlü, sağı gösterip solu çarpabilir. Dikkat ediniz sevgili yengeçlerim. Sevgili yengeç burçlarım. Para kaybı olabilir şu aralar. Dikkat ediniz, para hile olabilir, aldatma olabilir. Dikkat etmenizi tavsiye ederim. Sevgili yengeçler. Para durumumuz çok iyi olmaya başladı şu aralar. Ama biraz hile olabilir, dikkat diyor. İmza atarken, mesela ev alırken veya da başka bir şey araba alırken biraz dikkat etmenizi tavsiye ederim. Paraya hile olabilir. Yani aldatma olabilir. Dikkatinizi vermenizi tavsiye ederim. İmza atmadan dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Para akışın çok güzel olmaya başladı. İş yeri kariyeri beni yani iş yeri kariyerinde yükselişin çok güzel. Tırmanışların çok güzel. Şeflik, patronluk, güzellik geldi. Çok güzel. İş yeri kariyerin çok güzel olmaya başladı. Kalbi boş olanla aşk geldi. Yani ruh ikiziniz geldi. Evlenebilirsiniz, imza atabilirsiniz. Çok güzel geldi çünkü. Avukattan veya savcıdan güzel bir haber alabilirsiniz. Sevgili yengeç burçları. Evli olanlar mesela devamlı baskı vardı üzerinde. Baskın gitti şu aralar. Çok güzel oldu. Özgüvenciniz geldi sevgili yengeçler. Ama sağlığınıza biraz dikkat edin. Yüzleşmiş olabilirsin. Bel ağrısı olabilir. Safra olabilir, mide olabilir, baş ağrısı olabilir. Şu aralar çok kıskanılıyor çünkü. Akrabaların olsun, yani yeğenin olsun, kuzenin olsun, kardeşin olsun. Seni çok kıskanıyor, çok aşırı kıskançlık var. O da devamlı negatif yapıyor, baş ağrısı olabilir.
Üç çocuğu, üç kızı olan, yalnız yaşayan bir anne var. Ondan bir güzel bir haber alabilirsin. Yani dualar gerçek oluyor. Üç kızı olan mükemmel olacak. Yani bütün dilediğiniz olacak sevgili yengeçler. Bunlarla yüzleşebilirsin. Akrabalarınızda arkandan önünden dedikodu yapan negatif bir kadın var. Ona dikkat ediniz. Yani ona dikkat ediniz. Biraz problem. Sen bunu tanıyorsun. Hile olabilir. Aldatma olabilir. Yani devamlı negatif saçıyor. Evinize gelip giden bir kadın. Yani sen bunu tanıyorsun. Akraban olabilir, tanıdığın olur. Ama para hususunda yine dikkat verdi. Dikkat verdi sevgili arkadaşlarım. Dikkatinizi şey etmenizi isterim sevgili arkadaşlarım. Para akışında mesela para durumunda bir problem olabilir diyor. Dikkat diyor. Hile olabilir. Kardeşlerinden bir aranızda biraz problem olabilir. Kız kardeşlerinden olur, erkek kardeşinden olur. Biraz problem geldi. Kavga gürültü olabilir. Dikkat ediniz sevgili yengeçler. Bunlarla yüzleşebilirsiniz. Para akışın yoğdu. 2 veya 3 yerden güzel bir para akışın geliyor. Bu haftadan geri başlayabilir. Yani 2 geliyorsa 4 gelebilir. 3 yani 5 gelebilir. Çok güzel şansın açıldı sevgili yengeçler. Hayatın değişti. Yeni evlenenlere kız bebeği, kız çocuğu bebeği müjdesi olabilir. Kızı olabilir. Yeni evlenenlere müjde. Ev alabilirsiniz, taşınabilirsiniz. Bahçe işlerine ilgilenebilirsin. Çok güzel olacak. Ama evli kötü olanlar şu aralar çok güzel olacak. Yüzleşebilirsiniz sevgili kardeşlerim. Sana da esmalardan sevgili yengeçlerim, yükseleni veya da ay burcu olan sevgili yengeçlerim. Ya ve Dut Ya Camii verdim sevgili yengeç burçları. Hoşça kalın.